Az sonra Kutay Korap, ardından da Cüneyt Başaran bizlerle olacak ama önce hemen Vahap Taştan'a dönelim. Yatırım finansmandan bizlerle bugün piyasa dinamiklerini anlamak adına Vahap Taştan neler aktarırsın bizlere?
Evet, ABD'de üfe geldi Gözde. Takip ettik zaten. Ama detaylara baktığımızda hala Amerika'da enflasyona yönelik yukarı yönlü risklerin devam ettiğini gösteriyor. Şimdi hem hizmet tarafında bir artış var. Özellikle ulaştırmayı burada ön plana çıkarmak gerekiyor artan maliyetlerle beraber. Tabii gıdayı burada dışarıda tuttuğumuzda belki çekirdek üfe biraz daha zayıf arttı ama yine aslına bakarsan piyasa dinamiklerinin üzerinde. Ben çok böyle faizler üzerinde aşırı bir hareket yaratacağı görüşünde değilim önümüzdeki dönemde. Çünkü zaten faizler <clears throat> geçtiğimiz günlerde Avrupa Merkez Bankası'nın da zaten söylemlerinde de gördük enflasyon beklentisi yukarı çekti ama Avrupa'da da bir enflasyon endişesi var. Şimdi Çin ve Amerika belli bir zaman periyodu içerisinde bir enflasyon ihracatı yaptılar Avrupa'ya. Bunun yansımasını görüyoruz. O yüzden üfe rakamı yüksek gelse de piyasaya çok ciddi bir etkisi olmadı. Ama enflasyonist baskılarında devam ettiğini bize gösteriyor. Şimdi bir taraftan da Fed'i sıkıştırıyor. Yani belki veri akışları çok kuvvetli değil. Üçüncü çeyrekte bir ivme kaybına işaret ediyor ama bir yandan da yükselen enflasyon ister istemez Fed'i piyasanın beklediğinden bir tık daha erken davranmaya itebilir. Ben o yüzden yani bu işi eğer ki Eylül toplantısına götüreceksek Eylül toplantısının hala ciddi manada masada olduğunu düşünüyorum. Bu veri akışı olmasa bile genel olarak veri akışlarının tamamı gelişen ülke piyasalarına dair bir miktar baskı oluşturabilir. Biz de zaten bunun yansımasını görüyoruz. Yani 1470-1480'lerden gelen bir satış var. Kur tarafına bir miktar etkisi var ama kur tarafında ekstra olarak senin de az önce altını çizdiğin yani çekirdek enflasyona odaklanalım, o zaman faizde indirim marjımız olur algısı piyasada TL üzerinde etkili. Opsiyon piyasası henüz ciddi manada yönünü yukarı çevirmiş değil ama yavaş yavaş yani 8.30'ların altının kuvvetli bir şekilde dip oluşturduğunu bize gösteriyor diyebilirim Gözde.